Hepinize merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bugün sizlerle nasıl bedava bir şekilde beş dolar kazanabileceğinizi açıklayacağım. Öncelikle sitemiz helidrops nokta io. Nasıl kazanıyorsunuz? Siteye giriş yaptınız. elli tane coin'iniz olacak. Ve daha sonra burada gördüğünüz kutuya tıklayacaksınız. Boş çıktı. Tıklayalım boş. Tıklayalım boş. Boş değil. Bir tane ticket. Bu ticket'larla da şuradaki çekilişe katılıyorsunuz. Biraz reklam çıkıyor. Evet bakın. Buradan gelen ticket'larla buradaki çekilişte hak kazanıyorsunuz. Şu an yüz on bin tane toplam ticket var. Bende doksan iki tane çıkma ihtimali düşük. Ama belki size çıkabilir. İşte tıklayacaksınız. elli tane coin'inizin hepsini buraya harcayın. Şunları kapatayım. Ne kadar yapabiliyorsam. Tamam, iki coin çıktı mesela. Bir coin açıyorum, iki coin çıktı. Bir daha açalım, boş. Belki otuz cent, belki yirmi cent yapabilirsiniz. Bir kere para çıktığını göstereyim. Bakın üç cent, üç cent çıktı. Böyle böyle paranızı arttıracaksınız. Az önce X P çıkmıştı. X P'nin de ana mantığını anlatayım. Levels. Her X P çıktığında buradaki level'ınız artıyor. Bunun level ne işe yarıyor? Level sıfırdayken, yani direkt uygulamaya girdiğinizde en fazla bir e, kutudan yirmi beş cent çıkabiliyor. Ve saatlik beş coin alabiliyorsunuz. Ve buradan basic mod açılıyor. Level arttıkça bunlar artıyor. Şu saatlik alınan coin'de göstereyim. Normal home'a gelin. Aynı zamanda bu uygulamayı telefondan da kullanabilirsiniz. Bakın. Buradan her saat mesela bana on beş geliyormuş. Benim level'ım yani iki. Daha sonra şurada bir kısım daha vardı. Mods. Mods da şu kısım. Burada şu an ben bende bu üçü açık. Bunlar ne işe yarıyor? E çok bir işe yaramıyor. Eğer mesela bu ne? Ee, bir yirmi dört saatliğine her referanstan gelen X P daha da çok artıyor. E çok fazla referansınız varsa işe yarayan bir şey. Ama yoksa bunları almanızı önermem. Yani bence almayın. Şu yirmi dokuz coin'lik şeyi de almayın. Siz bütün coinlerinizi kutuya harcayın. Ardından başka nasıl coin kazanabilirsiniz? Bir, bir coin açtığınız kutudan birkaç coin çıkabilir. Saatlik alabilirsiniz. Aynı zamanda da şöyle yapayım. Aynı zamanda da burada mesela görevler var. Bu görevleri yapabilirsiniz. Anket doldurma falan, kayıt olma bir şey bir yerlere. Walls. Buradaki görevleri de yapabilirsiniz. Bir de yirmi dört saatte tıklayabildiğiniz kısım. Bakın. Level'ınız arttıkça dediğim gibi saatlik alacağınız coin artıyor. Benim level'ım iki. Ardından bir de referanslar kısmımız var.
Sizin referansınıza giren kişinin her biri sizin referansınıza girdiğinizde on X P kazanıyorsunuz. Onun yaptığı her görevden yüzde ellisini alıyorsunuz. Görevler şuradaydı. Coins kısmından. Offers. Aynen. Burada ben diyelim beş son ikilik görevi yaptım. Benim referansımla, ben kimin referansıyla kayıt olduysam ona da iki yüz elli altı coin gidiyor. Aynı zamanda da benim, e, ben her gün, yani benim girdiğim her gün içinde benim hangi kimin referansıyla girdiysem ona bir coin gidiyor. Yani aktif, yani referansın, referanslarınızın aktifliği çok önemli. Şu kutuları da bitireyim, ardından videoyu bitireyim. Bir de çekim işlemlerini göstereceğim. Evet, devam edelim. Yine X P geldi. Yani level'ınızı arttırmak önemli. Yani X P kazanın. Yani para yerine X P gelirse de üzülmeyin. Çünkü o da çok işine yarar. Ticket'lar tabii çok bir işe yaramayabilir. Ama yine yarar. Bir coin, bir ticket daha geldi. Hadi artık bir kere para çıksın. Hadi. Allah. Yani para çekiliyor mu tam bilmiyorum ama eğer para çekiliyorsa bunun videosunu atarım. Bir de şu para çekme kısmını anlatayım. Ben şu an on üç dolar varmış. dokuz farklı para çekme metodu var. Ee, günlük en fazla yirmi dolar çekebiliyorum. Level'ım arttıkça bu da artıyor. Ardından choose method. Buradan istediğim şeyle çekebilirim. Genelde, e, şu Dogecoin, e, Tron, bunlar minimum beş dolarla çekildiği için çok hızlı bir şekilde bitiyor. Yani bunlar geldiği zaman direkt kaçırmayın eğer beş dolarınız varsa. Ben bekleteyim falan demeyin. Eğer yirmi beş dolarınız varsa Bitcoin, Litecoin, otuz dolarınız varsa Dash ve daha da fazla varsa bu diğerlerini de çekebilirsiniz. Açıklamaya bırakacağım linki. İsteyen kayıt olabilir. Kazançlar yüksek. Bence yani hiçbir şey kaybetmezsiniz. Hmm. Kaybedeceğiniz hiçbir şey olmaz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz. Bye.